Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette olur sevgü sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevlan eyleyen, miracında ümmetini dileyen, adı güzel kendi güzel Muhammed. Miracında ümmetini dileyen, adı güzel kendi güzel Muhammed. Adı güzel kendi güzel Muhammed.
O Davudi sesleriyle bizlere manevi bir haz yaşattıklarından dolayı Büyükkızılcık Kasabası İmam Hatiplerine şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Dilerseniz programımızı şöyle bir tekrar edelim. Biraz sonra Yaz Kur'an kursundaki öğrencilerimizden hadis-i şerif ve ayet dinleyeceğiz. Sonra zamanımız el verdiği müddetçe Mevlid-i Şerif okunacak. Göksun İlçe Müftümüz Sayın Süleyman Şahin hocamızın konuşması, Göksun İlçe Müftü, Müftümüz Sayın Süleyman Şahin hocamızın Yaz Kur'an kursundaki yapmış olduğumuz etkinliklere katılan öğrencilere hediyelerin verilmesi, kasaba İmam Hatiplerimizin Yermük Savaşı'nda Karde, İslam kardeşliğini anlatan olayı sahne, sahnelemeleri, dünya üzerindeki Müslümanların birlik ve beraberliğini çağrı mahiyetinde duanın edilmesi, Göksun İlçe Müftülüğü'nün getirmiş olduğu hediyelerin, gül ve balonların dağıtılması, sponsorluğunu Büyükkızılcık Kasabası Belediye Başkanımız Sayın Bayram İnce Bey'in üstlenmiş olduğu kitapların dağıtılması, son olarak, son olarak kapanış. Şimdi huzurlarınıza kendi evlatlarınızı, ufacık yürekleri yaz Kur'an kursundaki öğrencilerimizi ayet ve hadis okumaları için huzurlarınıza davet ediyorum.
Allahu Teala buyuruyor ki, müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Hucurat Suresi onuncu ayet. Allahu Teala buyuruyor ki, Allah kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır. Ali İmran Suresi yüz beşinci ayet.
Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bakara suresi iki yüz sekizinci ayet. Allahu Teala buyuruyor ki, kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa suresi doksan üçüncü ayet.
Allahu Teala buyuruyor ki, bu iftirayı işittiğiniz vakit böyle sözleri ağzımıza almamız bize yaraşmaz. Seni eksiklerinden uzak tutarız Allah'ım. Bu çok büyük bir iftiradır deseneydiniz ya.
Ey Allah'ım! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Allah'ım! Şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Haşr suresi onuncu ayet.
Allah'ın Resulü buyuruyor ki, sizden biriniz kendisi için sevdiği mümin kardeşi için sevmedikçe gerçek mümin olamaz. Müslümanın din kardeşine üç günden fazla dargın durması helal değildir. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, din kardeşini güler yüzle karşılaman bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Müslüman hasta kardeşini ziyaret ettiğinde dönünceye dek cennet bahçelerinde demektir. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, kul din kardeşine yardımcı olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim de aranızda selamı yayın. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, her iyilik bir sadakadır. Kardeşini güler yüzle karşılaman, kovandan ihtiyacı olan bir şeyi kardeşinin kovasına boşaltman da bu tür iyiliklerdendir.
Geleceğin yetişkinlerine bu cesaretlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Saygıdeğer misafirler, yaz Kur'an kurslarında yapmış olduğumuz etkinliklerin arasında yarışmamıza katılan öğrencilerimizin hediyelerini vereceğiz. kırk hadis ezberleme yarışmasında dereceye giren Gamze Kurt, Merve Aslan, Mustafa Kurt kardeşlerimizin hediyesini vermek üzere Göksun Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Hurç Bey'i buraya davet ediyorum. Gel,
Geriden alır mısın? Geriden.
Sayın Başkanım, bir toplu fotoğraf alabilir miyiz?
Sayın Göksun Belediye Başkanımıza